Merhaba. TED organizasyonu benden böyle bir konuşma yapmamı istediklerinde, daha doğrusu bu onuru bana verdiklerinde aynı zamanda dediler ki büyük ihtimalle sizi kimse tanımayacak. Ya da en azından büyük bir grup sizi tanımayacak. Onun için belki kendinizden biraz bahsetmeniz iyi olabilir. Bu tabii çok hile, hileli bir durum. Çünkü kim olduğumu bilsem zaten hayatla ilgili çok büyük bir problemi çözmüş olacağım. Çünkü bildiğim kadarıyla son birkaç bin yıldır bütün filozoflar bu soruyu soruyor. Yani sen kimsin sorusunu soruyor. Dolayısıyla sen kimsin sorusuyla karşılaşan herkesin yaptığı şey ne yaptığından bahsetmektir. Dolayısıyla ben de ne yaptığımdan bahsetmek istiyorum. Ben tüm hayatımı zihni öğrenmeye adadım. Bunu doğrudan gözlemle ve bu konuyu iyi bilen uzmanlarla ya da üstadlarla çalışarak başarmaya çalıştım. Ve ardından yine hayatımın büyük bir bölümünü zihni öğretmeye adadım. Dolayısıyla pek çok insana zihni öğretmeye çalışıyorum ve halen zihnin bir öğrencisiyim ve halen öğrenmeye çalışıyorum. Ee, peki ama bu kadar büyük bir emek sarf etmeye değer mi zihin? Niçin bu kadar değerli? Bundan bir süre önce, on beş yirmi yıl önce bir ilkokulda çocuklara bir soru soruyor öğretmenleri. Diyor ki, dünyadaki en büyük şey nedir? Ve çocuklardan bir tanesi elini kaldırıyor. Dünyadaki en büyük şey benim babamdır diyor. Çok beklendik bir yanıt. İşte herkes alkışlıyor. İkinci bir çocuk kalkıyor ve diyor ki hayır hayır, dünyadaki en büyük şey bir fildir diyor. Güzel bir yanıt. Üçüncü bir çocuk kalkıyor ve diyor ki dünyadaki en büyük şey bir dağdır diyor. Ve derken dördüncü çocuk kalkıyor ve diyor ki dünyadaki en büyük şey gözdür diyor. Öğretmeni şaşırıyor, nasıl gözdür diyor. Çünkü benim gözüm o arkadaşımın babasını da bir fili de bir dağı da içine alabiliyor. Demek ki dünyadaki en büyük şeyin benim gözüm olması gerekiyor diyor. Çok büyük bir hata yok mantıkta temeli itibariyle baktığınız zaman. Fakat zihin görmenin, duymanın, koklamanın, tatmanın ve yaşadığımız her tür deneyimin ne olduğuna karar veriyor. Dolayısıyla zihin deneyimin oluştuğu alan. Dolayısıyla dışarıda her ne yaşıyorsak yaşayalım. Ne yaşadığımızın büyük bir önemi yok. Her ne yaşıyorsak yaşayalım. Eğer zihin bu deneyimin ne olduğuna karar vermezse, eğer zihin bu deneyimin güzel, çirkin ya da bildiği bir deneyim olduğuna karar vermezse, bu deneyimin objektif olarak ne olduğunun herhangi bir önemi yoktur. Dolayısıyla deneyimin ne kadar güzel olduğu, ne kadar çirkin olduğu, ne kadar önemli olduğu tamamen zihin tarafından belirlenir. Dolayısıyla zihin patrondur.
Peki zihin patronsa acaba zihin bir şey yapmaya zorlanabilir mi? Bir şey yapabilir mi? Eğer zihin bir şey yapmaya zorlanabilseydi, o zaman bu dünyanın en mutlu şeylerinden bir tanesi olurdu. Çünkü hepimiz zihnimizi kontrol edebildiğimize dair bir kanıya sahibiz. Biliyoruz ki zihnim benim zihnim ve benim zihnim ben ne istersem onu yapar. Ta ki ertesi sabah önemli bir toplantı için sabah saat altıda yataktan kalkmanız gerektiği ana kadar. Gece saat on ikide yatağa yatıyorsunuz, halen altı saatiniz var, rahat rahat uyuyabilirsiniz. Ee, ve diyorsunuz ki altı saat zaman bana fazla fazla yeter. Kafanızdan bir yarın sabah ne yapacağınızı geçiriyorsunuz. Çünkü önemli bir toplantı, belki önemli bir konuşma yapacaksınız. Ve derken süre azalmaya başlıyor. beş saat kalıyor. Diyorsunuz ki halen beş saat yeter ama hemen uyumam lazım. Derken uyuyamıyorsunuz. dört saat kalıyor. Diyorsunuz ki dört saat çok fena hissedeceğim kendimi. Hemen uyumam gerekiyor. Derken üç saat kalıyor. Ve en nihayetinde acaba uyumasam mı diyorsunuz. Ve bu böyle devam ederken sonunda sızıp kalıyorsunuz. Dolayısıyla bu gerçek bize şunu gösteriyor ki zihnin denetimi bize ait değil. Bununla birlikte zihin biçim alabilir, koşullanabilir e, ve şekillenebilir. Dolayısıyla zihin mutlaka kendine öğretilen bir şeyi bilmek zorundadır. Eğer zihne herhangi bir şey öğrenmezsek zihin ne yazık ki bunu bilmeyecek. Çok kısa bir süre önce, birkaç gün önce Çin'deydim. Çin'in iç bölgesinde kutsal dağlardan bir tanesindeydim. Ee, Amerikalı bir arkadaşım Grady, sarı saçlı, mavi gözlü bir çocuk. Birlikte çalıştığımız Budist ustayla birlikte Çin'in e, arkasındaki dağlardaki bölgesine geçip orada e, bitki uzmanlarından bitki toplamaya, bitki almaya gittiler. Bu bölge o kadar ırak bir bölge ki ve modern hayatla o kadar iletişimi yok ki çok fazla bir şey bilmiyorlar dünya hakkında. Ve buraya gittiğinde arkadaşım son derece akıcı Çince konuşuyor ve oradaki bitki uzmanı arkadaşıma hangi köyden geldiğini sormuş. Sarı saçlı, mavi gözlü bir Amerikalıya hangi köyden geldiğini sormuş. Dolayısıyla zihin eğer içinde herhangi bir veri yoksa, karşılaştığı herhangi bir durumla temas edemiyor. Bildiğiniz gibi Amerika yerlileri ilk defa Kristof Kolomb'un gemileriyle karşılaştığında bunları gemiye benzetmediler. Çünkü geminin ne olduğunu bilmiyorlardı ama buluta benzettiler. Bugün halen Papua Yeni Gine'nin pek çok bölgesinde eğer yerlilere parmağınızla havada geçen uçağı işaret etseniz uçağın ne olduğunu göremiyorlar. Yani bakıyorlar ve hiçbir şey göremiyorlar orada. Çünkü karşılıkları yok kafalarında. Dolayısıyla zihnin mutlaka bir şey öğretilmesi gerekiyor ki zihin bizim istediğimiz şekilde çalışabilsin. Peki zihnin yönetimi gerçekten kimin elinde? Eğer zihne bir şey öğretmek gerekiyorsa zihin yönetimi kimin elinde? Bu çok büyük sırlardan bir tanesi. Zihnin denetimi büyük patronun elinde. Peki büyük patron kim? Size şimdi çok büyük bir sır vereceğim. Ama bu sırrı vermeden önce size bir şey anlatmam gerekiyor. Ee, hepiniz evinizi korumanız gerektiğinin farkındasınızdır. Yuvanızı, evinizi, sevdiklerinizi korumanın ne kadar önemli, ne kadar değerli olduğunun farkındasınızdır. Peki şunu düşünün. Evinize bir psikopatı davet eder misiniz?
Evinize bir psikopatı davet ettiniz. Onu peki e, evin lideri konumuna getirir misiniz? Onun o her, her ne derse yapar mısınız? Çünkü eve bir kere bir psikopatı davet ederseniz biliyorsunuz ki bir süre sonra başka arkadaşlarını eve davet edecek. Komşularla kavga edecek, içki içecek, ortalığı kıracak ve bir süre sonra kendi evinizden kendinizi kapı dışarı edilmiş bulunacaksınız. Dolayısıyla hiç kimse kontrol edemeyeceği psikopatları evine almıyor. Öyle olduğunu zannediyorum. Dolayısıyla da bir psikopatla aynı evde yaşamayı hiçbirimiz istemeyiz. Ben de istemem. Peki düşüncelerimiz, kontrol edemediğimiz düşüncelerimiz, bizi bir şeye ikna etmeye çalışan düşüncelerimiz, başarısızlığa, umutsuzluğa, herhangi bir şeye ikna etmeye çalışan düşüncelerimiz, zihnimizde bir psikopatla yaşıyoruz. Ve bu psikopat o kadar tehlikeli bir psikopat ki bizi sürekli olarak bir şeye ikna etmekle meşgul. Çünkü kendisi bir fikir olsa da, örneğin e, bu insan benden hoşlanmıyor fikrine e, sahip olsa da, diyelim ki nevrotik bir yapısı var bu psikopatın ve diyor ki benden hoşlanmıyor karşımdaki insan. Dolayısıyla bizi bu fikre ikna etmeye başlıyor. Çünkü insan zihni çok tuhaf. İnsan zihni aklına geliveren her düşüncenin hakikati doğrudan doğruya tanımladığını zannediyor. Yani hiçbir e, şüphesi yok. Eğer bir düşünce varsa kafasında ve bu düşünce karşısında gördüğü şey ile alakalıysa bu düşüncenin karşısındaki gerçeği tümüyle ona tanımladığını anlatıyor. Oysa günümüzde körler var, hayat boyu kör olanlar ve gözleri bir şekilde ameliyatla açıldığında daha önceden hiç renk görmedilerse renkleri ve boyutları onlara öğretmek gerekiyor. Baktıkları zaman hiçbir şey göremiyorlar. Sadece bir renk cümbüşü görüyorlar. Dolayısıyla öğretilmeleri gerekiyor. Dolayısıyla da zihnimiz objektif bir şekilde gördüğü şeyi ne yazık ki tanımlayamıyor, ne yazık ki algılayamıyor. Dolayısıyla ona öğretilmesi gerekiyor böyle bir şeyin. Fakat biz aklımıza gelen her düşüncenin gerçeği tümüyle berrak bir şekilde eksiksiz olarak tanımladığını düşünüyoruz. Hayat ile ilgili ne bildiğimiz her zaman büyük bir soru işareti. Bir grup İngiliz bilim adamı aralarında şaka olarak hayatın cinsel yolla bulaşan ölümcül bir hastalık olduğundan bahsediyorlar. Ee, açıkçası katılıyorum bu fikre. Çünkü temel itibariyle hayata baktığımızda hayatın mutlak amacının aslında bir anlamda bizi öldürmek olduğundan bahsedebiliriz. Temelde baktığınızda. Çünkü amacına ulaştığında hayat biz ölmüş oluyoruz. Dolayısıyla tabii bu işin ironik kısmı ama hayata baktığımızda hayattan yüzde yüz emin olduğumuz bir tek şey var. O da öleceğimiz gerçeği. Bunun dışında herhangi bir şey hayatla ilgili bilmiyoruz. Dolayısıyla karşımızda hayat söz konusu olduğunda mutlak bir belirsizlik var. İşte bizim başımızın belası da bu belirsizlik. Bu belirsizlik bizim doğal olarak varsayımlar geliştiren zihnimizi aktif hale geliştiriyor. Zaten psikopat dediğimiz kısım burada başlıyor. Yani varsayımlar geliştiren zihnimiz. Dolayısıyla psikopat Varsayımlar geliştiriyor ve algıda seçicilik yapmaya başlıyor. Algıda seçicilik o kadar inanılmaz bir şey ki bir anlamda algı mimarlığına girmeye başlıyor. Diyelim ki ben nevrotik bir yapıya sahibim ve insanların genellikle benden hoşlanmadıklarını düşünüyorum. Ve bir süre sonra insanların benden hoşlanmamaları için gerekçeler bulmaya başlıyorum. Psikopat zihnim başlıyor konuşmaya. Gördün mü bak sana yan gözüyle baktı. Gördün mü bak aslında normalde sen ona bir şey dediğinde ilgiyle davranması gerekirken çok ilgili davranmadı vesaire. Ve en nihayetinde öyle bir nokta geliyor ki siz kendi kendinize dışınızdaki insanları düşman edinmeye başlıyorsunuz. Ve tabii ki sevimsiz tavırlarınız sebebiyle bir süre sonra insanlar tarafından sevilmemeye başlıyorsunuz. Ve hemen ardından içerideki psikopat konuşmaya başlıyor. Diyor ki işte bu da kanıtı. Dolayısıyla algıda seçicilik hayatımızın en büyük problemlerinden bir tanesidir. Eğer algıda seçicilik yapıyorsak bu demektir ki e, aklımızdaki düşünceler, şartlandığımız, kodlandığımız düşünceler gerçek hayatta kendilerini gerçekleştirmeye başlıyorlar. Abraham Maslow'un çok sevdiğim bir lafı vardır. Der ki sahip olduğunuz tek şey bir çekiçse o zaman her şeyi bir çivi olarak görürsünüz. Dolayısıyla da insan zihnindeki psikopat her şeyi bir çivi olarak görmeye başlıyor. Peki ne istiyor temeli itibariyle? İstediği bir tek şey var: kontrol. Başka hiçbir şey değil. Kontrol etmek istiyor, bu kadar. Niçin kontrol etmek istiyor? Çünkü belirsiz bir hayat var karşısında ve bu belirsizlikle nasıl başa çıkacağını bilmiyor. Ve bu düşünce kendine diyor ki, merak etme, ben her şeyi kontrol edebilirim. Senin hayatının nasıl güzel, nasıl mükemmel olacağına ben karar verebilirim. Sadece sen benim dediklerimi yap. Dolayısıyla da psikopat düşünceler sadece güvensiz bir kontrol manyaklığına götürmeye başlıyor bizim. Fakat iyi bir haber var. Psikopattan kurtulmak mümkün. Bunun için bazı adımlara ihtiyaç var. İlk olarak daha iyi bir ben yaratmaya ihtiyacımız var. Çünkü psikopat bize şu hikayeyi anlatıyor. Biz onun anlattığı hikayeleri dinliyoruz ve satın alıyoruz ya. Bize söylediği hikaye şu: ben senim diyor. Ve sen hoşlanılmayan bir insansın diyor. Ya da sen geleceğini garanti altına almak için şöyle şöyle çalışması gereken bir insansın diyor ve ben buna inanıyorum. Eğer başka bir, daha iyi bir ben yaratabilirsem, yani daha erdemli, daha doğru bir başka ben yaratabilirsem, psikopat burada devreye girmiyor. Çünkü psikopatın devreye girmesinin bir tek yolu var: korkularıma kullanması, endişelerimi kullanması. Bunun için de ikinci adıma geçmemiz gerekiyor. Yani olduğumuz yere varmamız gerekiyor. Peki bu ne anlama geliyor? Az önce en baştan başladığımızda zihin bütün deneyime karar verir dedim. Ve daha sonra dedim ki zihin aynı zamanda şekil alabilir. Peki zihnin kendine ait bir şekli var mıdır? İşte bu en büyük önermemiz. Biz biliyoruz ki zihnin kendine ait bir şekli var. Buradaki herkesin, herkesin kendine ait bir şekli var. Herkesin kendine ait bir formu var ve bu formun kesinlikle başka bir form olması gerekmiyor. Başkası gibi olması gerekmiyor. Antarktika'ya gitmesi gerekmiyor, açları doyurması gerekmiyor, herhangi bir şey yapması gerekmiyor. Sadece kendini gerçekleştirmesi gerekiyor. Burada az önce ben şunu içiyordum.
Bu bir su şişesi malum. Su şişesinin niçin böyle bir forma sahip olduğunu biliyor musunuz? Çünkü su taşıma işlevini yerine getirebilecek en uygun form bu. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Niçin su şişesi bu formda? Çünkü bir işlevi yerine getirmek için. Bu işlev ne? Su taşımak için. Peki bunun anlamı ne? Biliyorsunuz hayattaki en büyük problemlerden bir tanesi insanın anlam arayışıdır. Ben üniversitede okurken e, felsefe dersinde bir yıl boyunca anlam üzerine tartışma yaptık ve en sonunda sıkıldım e, final sınavında. Yanıt olarak anlam nedir diye gene geldi. Anlam aramayın, kullanım arayın, Wittgenstein dedim ve bıraktım. Yani kullanım anlamın ötesine geçiyor. Dolayısıyla anlamı ne? Bu formun, su taşımak için geliştirilmiş bu formun anlamı ne? Bizler insan olarak su kaynaklarından fazla uzakta yaşayamayız. Su içmeden en fazla birkaç gün yaşayabiliriz. Dolayısıyla erişimimiz ancak su kaynaklarına olan yakınlığımızla alakalı. Ancak eğer elimizde böyle bir şey varsa, bununla her yere gidebiliriz. Yanımızda akarsuyu taşıyor gibiyizdir. Dolayısıyla bu basit şey, bu basit form inanılmaz bir güce sahiptir. Çünkü bana hareket özgürlüğü verir. Hareket özgürlüğü kazandırır. İşte varoluş görevi bu basit su şişesinin budur. Dolayısıyla buna baktığımız zaman sizce su şişesi mi daha değerlidir yoksa uçak mı daha değerlidir? Temelde arada bir fark yoktur. İkisi de kendi formunu ifade ettiği sürece herhangi bir önemi yoktur. Dolayısıyla sizin formunuz ne? Sizin işleviniz ne? Nasıl bir anlama sahipsiniz? Ne yapmak için buradasınız? Göreviniz ne? Mevlana der ki, bir efendi bir hizmetkarını bir yere bir görevle yolladığında o hizmetli diğer her şeyi başarsa ama gönderildiği o basit görevi yerine getirmese hiçbir şey başarılmamış olur. Dolayısıyla sadece sizden istenen anlamınızı, formunuzu, işlevinizi açığa çıkartmak. Yani olduğunuz yere varmak. Çünkü insan zihni zaten kendi orijinal formuna sahip. Dolayısıyla bu orijinal form kendi kendini ifade etmeye başladığında, nasıl ki kuş uçarken mutluysa, nasıl ki balık yüzerken mutluysa, aynı şekilde bu formda gerçek doğamız kendini ifade ettiğinde bizi çok önemli bir şeyden kurtarıyor. Belirsizlikten. Ve hayattaki bütün mücadelemizi, her şeyi belirsizliği belirli hale getirmek için yapıyoruz. Bunun için çalıyoruz, yalan söylüyoruz, arkadan vuruyoruz, bankaya para yığıyoruz. Aklımıza gelen her şeyi yapıyoruz. Siyasi partiler kuruyoruz, her şeyi yapıyoruz. Bütün bunları belirsizlikle karşı karşıya olduğumuz ve ne zaman ölümün gelip bizi bulacağını bilmediğimiz için yapıyoruz. Oysa gerçek doğamızı ifade ettiğimizde çok önemli bir şeye sahip oluyoruz. Belirsizlik ortadan kalkıyor. Artık buyuz ve bu kendini yalnızca bir şekilde ifade edebilir. Tek bir anlamı olabilir ve tek bir görevi olabilir. Dolayısıyla umut ediyorum bu salondaki herkes, bu dünyadaki herkes kendi anlamını ve kendi görevini bulabilir. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sağ olun.